Merak etme, gelirler birazdan. Sen iç hadi suyunu. Hanım, çorba yapayım mı sana? Bir güzel içersin. Sıcak sıcak. Okullarında alma saati geldi hanım. Gürültü yapar şimdi keratalar. Yolda mısınız evladım? He, tamam, bekliyoruz biz.
Sağlık Bakanlığı, ağır engelli, yatağa bağımlı ve ihtiyaç sahibi hastalar için evde sağlık hizmetlerini başlattı. Bilgi almak için aile hekiminize danışın veya 444 38 33'ü arayın. Onlar hep yanınızda. Evde de yalnız değilsiniz.
Teyzeciğim, günden güne daha iyiye gidiyorsun. İlaçlarını sakın ihmal etme. Biz gidelim artık.
Sağ ol evladım.